2023 Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri sonrası Bahçeli'nin çok şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez beyanı sonrası yaşanan gelişmeleri gözden geçirerek konuya girmek istiyorum. Gerek Irak'ta, gerek Suriye'de, gerekse ülkemizde yaşananları göz önüne aldığımızda İsrail kendini coğrafyada güvende hissetmesini sağlayacak ve kendi himayelerinde oluşturulacak, nihayetinde de resmen kendine bağlayacağı bir teröristan kurma arzusunu çok hassas bir noktaya getirmiştir. İlk aşamasını Irak'ı üçe bölerek elde eden İsrail, Irak'ın kuzeyinde bir teröristan kurdurmuştur. Suriye'de de ikinci aşamasının sonuna yaklaşmıştır. Görünen odur ki Suriye'de dörde bölünecek ve arzu ettiği teröristan için, İsrail'in arzu ettiği teröristan için Suriye'nin kuzeyi organize edilmektedir. Ülkemizde de gelinen noktada yıllardır etkisini artırarak devam eden BOP projesi, ekonomik ve demografik buhrana sürüklediği Türk toplumunu kanlı pençesine hapsetmeye çalışmakta ve hatta son darbelerini de vurarak jeopolitik ve stratejik konumu çok kıymetli olan cennet vatan Anadolu'dan Türk milletini silip atma arzusunu hedeflemektedir. Yeni paradigma ve umut hakkı söylemleri bize göstermektedir ki büyük oyun son aşamasına yaklaşmakta, 1000 yıldır birlik içerisinde yaşadığımız Anadolu topraklarında dönen dolaplar, küresel güçlerin dayatması olan BOP'un hayata geçmesinin önünü açmaktadır. Cumhur İttifakı paydaşları AKP, MHP ve benzerlerinin yanına eklemlenen partimsi terör destekçisi yapı faaliyetlerine başlamış, devletimize teröre yenilmiş bir devlet edasıyla pazarlamakta, Türkiye'yi İmralı'daki terörist başı bebek katilinden medet umacak kadar alçak bir duruma düşürmektedir. Bu gelişmeler ışığında görülmektedir ki yeni koalisyonlar kurulmakta, AKP, MHP ve DEM İttifakı küresel oyunun aparatı olarak hızla ülkeyi kaosa sürüklemektedir. Buradan sizin aracılığınızla sormak istiyorum. Malumunuz bugün 5 Ocak 2025. Yaklaşık tam olarak 8 yıl önce İzmir Adliyesi'nde gerçekleştiren bir terör saldırısı yıl dönümü. Bu saldırıda kahraman polisimiz, fotoğrafta görüyorsunuz, Fethi Sekin ve beraberinde Mübaşir Musa Can şehit olmuştu. Neden Fethi Sekin'den bahsediyoruz? Fethi Sekin, Kürt kökenli vatandaşlarımızın ne kadar vatansever olduğu örneklerinden birisi olduğu için hatırlatma gereği duyduk. Evet, bizler Türkiye'de herhangi bir etnisite ve mezhep sorunu olduğunu düşünmüyoruz ve yok.
Türk milleti vatan müdafası için gözünü kırpmadan şehit oluyorken şehit kanları üzerinden hangi pazarlıkları yapıyorsunuz? Türkiye'nin bütünlüğünü ne kadar dert ediyorsunuz? Terörist başının salınması ve hatta Gazi Meclis'e taşınması ne şekilde birliği tesis edecek? Şehit ailelerine, gazilere, terör mağdurlarına ve Türk halkına ne diyeceksiniz? Ülke ekonomik olarak çöküşün eşiğinde. Gayri safi milli hasılanın %80'i ipotek altında. Borcun gırtlağa dayandığı, sınırların kevgire döndüğü, milyonlarca ne yediği belirsiz kaçak ve sığınmacının yaşadığı, eğitimin, adaletin, liyakatın ortadan kalktığı, velhasıl kaosun bütün altyapısı hazırlanmış ve düğmeye basıldığında felaketlerin yaşanacağı bir ülkeyi kim tesis etti? Kimler daha düne kadar muhalefeti terörle bir arada olmakla suçlarken bugün aldıkları talimatlar gereği teröristlerle kol kola ülkeyi uçuruma sürüklemektedir. Binlerce şehidin, on binlerce gazinin kanına giren teröristleri meşrulaştırma peşinde olanlar kimler? Çalışana ve emekliye sadaka verip kendi cenahlarına ballı ihalelerle doyuranlar kimler? Gariban esnafın gırtlağına yapışıp kodamanların vergi borçlarını bir kalemde silenler kimler? Ülke aleni olarak kekeme yalancı ve iğdiş zamparanın oyuncağı edilmiş, milli ve manevi değerleri ayaklar altına alınmış, yıllardır yürütülen politikalar bilinçli olarak ülkeyi uçuruma sürüklemiştir. Bu karanlık tabloyu görmeden millet olarak yapacaklarımızı doğru tahlil etmemiz imkansızdır. Tablo ne kadar karanlık olursa olsun, daha kötülerinden kurtulmuş bir millet olarak doğru istikamet çizilirse neler yapılabilir kısmına hakim Türk milliyetçileriyiz. Bu sebeple Türk milletine çağrımızdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, yani atalarımızın kurduğu bu cennet vatanı tekrar onların çizgisine taşımak için bir olalım. Geçmişte farklı siyasi partileri desteklemiş olsak da gün itibariyle doğru yerde buluşup milli birliği tekrar tesis edelim. Gelin hep birlikte Türk milletinin gücünü cihana gösterelim. Atalarımızdan emanet cennet vatanımızın Türkiye'yi nesillere layıkıyla devredelim. Vatansever, Atatürkçü, Türk milliyetçisi, Cumhuriyetçi seçmene sesleniyorum. Desteklediğiniz siyasi partilerin durumlarını iyi tahlil edin ve ülkenin bölünmez bütünlüğünü tekrar tesisi için Atatürk politikalarının tavizsiz savunucusu Zafer Partisi'ni destekleyin. Hükümete de çağrımızdır. Eğer yüreğiniz varsa yaptığınız pazarlıkları şeffaf bir şekilde Türk milletine bildirin ve gerekiyorsa seçime, gerekiyorsa da referanduma götürün Türkiye'yi. Görelim o zaman Türk milletinin konulara bakışını. Siz yanınıza Apo'yu, Dem'i alın, bize Türk milleti yeter. İnançla ve inatla haykırmaya devam ediyoruz. Zafer büyük Türk milletinin olacak. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar.